Gerçekten en son 10 sene önce izlemiştim videoyu. İnanılmaz küçüğüm bu arada. Tripod gibi şeyler olmadığı için tabii 10 sene önce o kadar da. Kitaplar üst üste kutuları, ayakkabı kutularını koymuştum. Böyle bir kamera koymuştum. Şu an halen da hani girişimcilik kasımı her gün işimde kullanıyorum ve hani o çok farklı bir bakış açısı kattı bana. Özellikle o yaşta hani hiçbir şey bilmiyorken bu şekilde büyümek, o vizyonla büyümek bence hani 10 sene sonra hakikaten iyi ki bunun parçası olmuşum. Çünkü bana çok farklı noktalarda hayatımda yardımcı oldu dedirtiyor. Bu tanıştığım insanlarla da aynı şekilde. Hani hala daha çoğuyla görüşüyorum. Hani vakıftaki insanlar da aynı şekilde, mütevelli heyeti. Yani hepsinin çok farklı bir yeri var ve çok farklı bence bir dokunuş var herkesin hayatında. O çok güzel bir şey ve özellikle hani bu kadar farklı profilleri mesela yani Türkiye'nin her yerinden çok farklı profiller, çok farklı insanlar, çok farklı tecrübelerin bir araya gelmesi de inanılmaz bir sinerji oluşturuyor. Ve çok yani besleyici, ilham verici bir şey aslında günün sonunda. Hani hiç aklınıza gelmeyen bir fikir, aa, çok güzel bir fikirmiş, nasıl yaptın? Yani oradan ilham alıyorsunuz. Belki hiç düşünmediğiniz bir noktada hayatınızda farklı bir zamanda onu kullanıyorsunuz. O yüzden o çok farklı bir his diyebilirim. Tek diyebileceğim hala da 10 sene olması şey, hem böyle şey şaka gibi geliyor. Çok güzel bir his. Bu kadar süre beraber büyümek, farklı şekillerde bana destek olması vakfın hep yanımda olması. Ama aynı zamanda hep gurur duyuyorum ve şunu diyorum, yani hakikaten hepimizin hayatına çok güzel şeyler kattı bence. Sıfırdan böyle bir şey yaratmak ve bunu bu kadar sürdürmek, dediğim gibi karşılıksız olması, bu kadar insanı bir araya toplaması, yani şu anki bakış açımı bile bu kadar şekillendiriyor olması bence tek başına aslında her şeyin cevabını açıklıyor diyebilirim.